Güzel insanlar, kıymetli insanlar. Bak bu gece sabaha kadar Mevla Teala derdi olan yok mu? Derdine derman olayım. Rızkında sıkıntısı olan, işinden eşinden rahatsız olan yok mu? İşlerinde problemli olan yok mu? Sabaha kadar Ya Rabbi rızkımızda genişlikler istiyoruz Ya Rabbi diye yalvaracaksın Mevla Teala'ya. Oğluyla alakalı problem olan yok mu? Güzel yetiştiremediğin evladını, kızlarını yetiştiremediğin, evet, ailenin de problemin yok mu? Var, varsa o zaman Ya Rabbi, Ya Rabbi diyeceksin. Ya olacak. Kul ma ya'baukum bikum. Rabbi levla duaukum. Sizin duanız olmasa siz ne işe yararsınız? Hastalığı olan yok mu? Ya Rabbi hastalarımız var Ya Rabbi. Koronavirüsünden dolayı veya buna benzer hastalıklardan dolayı hastalarımız var Ya Rabbi. İşte o hastalara dua, dua yalvaracaksın Mevla Teala, şifa vereyim diyor Mevlamız. Ve kâle rabbukum ud'ûni yestecib lekum, isteyin vereyim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb ucîbu daveted dâ. Allah size sizden yakın. Onların dualarına icabet ederim. İsteyin icabet ederim. Bu akşam isteyeceğiz, yalvaracağız. Ya Rabbi diyeceğiz. Müslüman kardeşlerimizin sıkıntısı var. Gençliğimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız elimizden gitti. Evlatlarımız elimizden gidiyor. Her birerlerini küfre kaptırıyoruz. Şirke kaptırıyoruz, olumsuzluğa kaptırıyoruz. Tesettürsüzlüğe kaptırıyoruz. Her türlü olumsuzluğun içine düşüyorlar. Yalvaracağız, yalvaracağız. Türkiye'miz üzerinde büyük oyunlar oynanıyor ya Rabbi. Sıkıntımız büyük ya Rabbi diyeceğiz. Evet, dünya üzerinde örnek önder olabilecek bir ülke olan Türkiye'miz üzerinde hainlikler yapıyorlar ya Rabbi diyeceğiz. Evet, isteyeceğiz Mevlamızdan. Ya Rabbi muhafaza et diyeceğiz, yalvaracağız bu akşam.